What? Ne demek geliyorlar? Niye oyalamadınız? Üf, şimdi mi aranır ya? Sen romantizmde bir dünya markasısın Tuval. Yakalandım. <laughs> Şimdi siz Tuval burada ne yapıyor diye düşünüyorsunuzdur. <laughs> Çok normal bir soru. Ama bu gece düşünme gecesi değil. O yüzden kafanızı hiç yormayın. Keyfinize bakın. Ben burada yokum. Beni hiç görmediniz.
Ben de nikahtan sonra nereye kayboldu diyordum.
Ben senin perinim. Unuttun mu? Bir orada, bir burada. Bu gecemiz çok özel olsun istedim.
Teşekkürler Tuval'cığım. Ama şimdi izin verirsen evimize girelim.
Stop! Nereye tatlım? Böyle oduncasına mı gireceksin eve?
Tuval yorgunuz zaten, hadi.
Gelini diyorum. Kucağına diyorum. Almayacak mısın diyorum. 1000 yıllık ritüel diyorum. İyi geceler tatlışkolar. Beni görmediniz.
Çok güzel olmuş baksana. Baksana Murat. Çok güzel olmuş.
Sana her baktığımda yüzünde aşkı görürdüm. Sen her bana güldüğünde içimde güvercinler kanatlanırdı. Bu siyah gözlerde kaybolmak istiyordum ben. Bana her baktığında kalbim erirdi hayat. Ama şimdi bana yaptıklarını unutamıyorum.
Ben sandım ki.
Ne sandın? Ben bile seni nasıl affedeceğimi bilemezken.
Beni durdurdun. Ailemin karşısına geçtin. Benimle evlendin sen. Neden? İntikam için yaptım. Yaptıklarımdan dolayı bana ders vermek istiyorsun.
Ne istiyorsan düşünebilirsin. Umurumda bile değil.
Tamam, haklısın. Hak ettim de çünkü yalan söyledim. Canımı da yakmak istiyorsun. Kabul. Ona da kabul. Ama senin de canın yanmayacak mı?
Bunu o zaman düşünecektin.
Yapma. Murat, kendine bari yapma.
Bir şey yaptım yok benim. Biz artık evlendik. Karı kocayız. Hepsi bu.
İyi de böyle evlilik olmaz.
Bununla idare edeceksin artık. Yapabileceğimin en iyisi bu.
Neden? Neden buna katlanayım?
Çok basit. Çünkü ben öyle istiyorum.
Al bunları. Hadi başla. Yap. Eski haline getir ama daha iyi olsun. Tamam mı? Yapabilir misin? Ne seni, ne annemi, ne de hayatı asla affetmeyeceğim. Asla, asla, asla.